Evet, hayırlı akşamlar. İsminizi öğrenebilir miyim?
Doğukan Özgür.
Doğukan kardeşim, öğrenci miydik?
Evet, üniversite öğrencisiyim.
Peki şu anda üniversite siyaset yapıyor mu sizce öğrenciler?
Yani görüşünü belli edenler var.
Peki senin bir siyasi görüşün var mı? Siyasetle ilgileniyor musun?
Yani siyasetle ilgilenmiyorum ama görüşüm var.
Peki yani senin hangi görüşte olduğunu sorabilir miyiz?
Hani MHP partisine daha yakınım.
Peki şu anda yeni bir seçim var önümüzde, 1 Kasım seçimleri. Burada nasıl bir tablo ortaya çıkacak sence?
Yani bana gene iktidar alacak gibi gözüküyor. AKP partisi alacak gibi gözüküyor çünkü bayağı yüksek oy oranına sahipler. Ondan bu sene de bırakmaz diye düşünüyorum ama MHP'yi destekliyorum.
Peki sana küçük bir soru daha soralım İslam hakkında. Şu anda İslam coğrafyasının durumunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya çok savaş oluyor. Müslümanlar öldürülüyor. Tabii buna yani ben bir şey yani vatandaş olarak, Türkiye devletinin bir vatandaşı olarak hani bizim de başbakanımızın veya cumhurbaşkanımızın bu olaya bir el atmasını düşünüyorum. Hani ne bileyim, sonuçta Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Hani Müslümanlar ölüyor.
Peki sence neden hep Müslümanlar ölüyor?
Ha, ona bir şey diyemeyeceğim. De yani şey diye düşünüyorum. Hani buna bizim devletimizin de bir el atması gerektiğini düşünüyorum.
Peki Doğukan kardeşime teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar kardeşim.
Rica ederim. İyi akşamlar.